Ben hep kendime şu sözü söylüyorum. Almanya'da para var, sosyal hayat yok.
Değil mi?
Türkiye'de diyorum ki sosyal hayat var ama para yok.
<laughs> Ortayı bulamadık.
Tabii ki ya.
Merhaba, nereden geldiniz?
Merhabalar, ben Almanya'dan geliyorum. Memmingen tarafından.
Yani Türk müsünüz?
Ben Almanca gurbetçiyim.
İşte gurbetçisiniz.
Almanya'da.
Orada mı doğdunuz? Orada mı büyüdünüz?
Orada doğdum, orada büyüdüm abi.
Ha, çok güzel. Buraya akrabaları gezmeye geldiniz muhtemelen.
Evet, anneanneme. Bir evimiz de var burada.
Çok, ha, çok güzel. Sakaryalısın yani.
Sakaryalıyım, evet.
Anladım, çok güzel.
Memleket Sakarya, Almanya'da Münih.
Orasıyla burası nasıl sence?
Şimdi abi bir şey söylesem, orada şimdi aynısı burası gibi.
Hayat tarzları mı farklı? Yani hayat tarzları mı farklı sadece?
Yani şimdi orada nasıl diyeyim, fiyatlara bakınca oranın şartına göre tabii ki değişiyor oraya göre.
Tabii.
Şimdi mesela orada bir insan maaşını alıyorsa ona göre de orada ücretini veriyor.
Tabii ki.
Burası da aynı. Şimdi burada adam maaşını alıyor, gene de burada da belirli ücretini veriyor.
Doğru.
Ailesini geçindiriyor, geçiyor.
Doğru. Yani temel statüde de aslında doğru söylüyorsun ama bir tane örnek verebilir miyim?
Tabii ki.
Hani belki senin de kaçırdığın bir nokta vardır, onu gösterebilmek amacıyla.
Tabii ki.
Naçizane, yanlış anlama. Mesela Türkiye'de asgari ücret örnek veriyorum 21 bin lira. Ama araba fiyatları örnek veriyorum 100 bin TL.
Tabii ki. O durumda Almanya tabii daha ileride çünkü teknoloji
100 bin TL'den aşağı araba yok. Şimdi bakıyorsunuz gurbetçi dediğimiz yerde, Almanya'da dediğimiz yerde en düşük maaş 1600-1700 euroya geliyor. Örnek veriyorum. Ama 500 euroya araba bulabiliyorsun.
tabii ki.
Aradaki bu fark var. Yani bunu neden sağlayamıyoruz sence?
O durumda yani Almanya'ya tabii ki hak vermem lazım. Çünkü sonuçta Almanya bir araba endüstri ülkesi. Zaten o zamandan beri arabalar üretildi orada. Audi, BMW markaları. Tabii şimdi bu ülke bu durumda arabaları Almanya'dan satın alınca yani o taraftan alınca o zaman tabii bu durumlar değişiyor. O zaman burada arabalar daha pahalı, pahalı fiyata geliyor.
Bir de şey var mesela, biz 100 yıl aşmış bir cumhuriyetiz. Biz bunları neden başta üretiyorduk, neden sonra kapattık? Ya da Almanya neden bizden daha sosyal bir devlet? Neden herkese her parayı verebiliyor, her vatandaşına sağlığı hızlıca götürebiliyor? Biz burada neden bunları yaşıyoruz? Sence fark ne? Görebildiğin bir şey var mı senin?
Şimdi ekonomik durumda bizim orada sigortalar tabii var. Sigorta Türkiye'de, yani sigorta sistemini Türkiye'de tabii ki bu kadar çok bilmiyorum. O yüzden tabii çok buna bilgi veremem ama tabii ki.
Burada şöyle, özür dilerim lafını balla keseyim. Mesela bir baba oğlu 18'in üzerindeyse, okul okumuyorsa sigortasını çocuk kendisi karşılamak zorunda. O bile değişti.
Tabii ki.
Önceden öyle değildi.
Bizim orada tabii durumlar tabii farklı oluyor.
İşte o yüzden onu anlamaya çalışıyorum ben de.
<laughs> Bizim o tarafta hastalık sigortaları devletten karşılanıyor. Ama hastalık sigortasını tabii maaştan çekiyorlar. Hani Vergisini de hastalık sigortası veya emeklilik sigortaları da var orada. Onların hepsi maaştan çıkıyor. Öylece net para alıyorsun. Onun içinde kira, her şey ödeniyor. Öylece Almanya'da geçiniyorlar.
Tamam o zaman çok çok güzel bir soru soracağım sana. Almanya mı daha kültürel veya senin için daha zengin, daha ileriye dönük yaşayabileceğin bir ülke yoksa Türkiye mi?
Ben hep kendime şu sözü söylüyorum. Almanya'da para var, sosyal hayat yok.
Değil mi?
Türkiye'de diyorum ki sosyal hayat var ama para yok.
<laughs> Ortayı bulamadık.
Tabii ki ya.
Teşekkür ederim. Yormayacağım seni daha fazla.
Çok teşekkür ediyorum.
Kendine çok iyi bak. İyi gezmeler.
Teşekkür ederim size de.